Mardin'de kız tarafının düğün için erkek tarafından isteklerini yazdığı liste. Kız tarafı erkek tarafına bu kağıda yazıp bunu vermişler mi? Böyle mi uzatmışlar? Düğün masrafları, altınlar beş milyon.
Evet.
Mobilyalar dört yüz bin. Gelinle, gelinlik damatlık yüz bin. Düğün salonu yüz on bin. Fotoğraf seksen bin. Beyaz eşya dört yüz bin. Davetiye on sekiz bin. Daire dört buçuk milyon. Bu şartları kabul ederseniz buyurun gelin.
Bakan bu.
Belhanda'nın sözleşmesi gibi.
<laughs>
Bunu, bu şartları kabul ederseniz buyurun gelin ne demek lan?
Paçavraya yazıp vermişler bir de buruşturup.
beş milyon mu?
Ha bir de bu kağıda.
Benim
Ya bu şartları kabul etmiyorum da bir menüyü görebilir miyim ya? <laughs> Bu,